Kemoterapi sonrası saç dökülmesi ve ağız yaralarına neler iyi gelir?
En çok korkulan ve endişe edilen yan etkilerden bir tanesi de saç dökülmesi. Her kemoterapide saç dökülecek diye bir durum yok. Kemoterapi esnasında hekiminizin kontrolünde demir, çinko, biyotin içeren takviyelerle saç sağlığınızı korumaya yardımcı olabilirsiniz. Bunun haricinde tatlı yağlarla, yine Hindistan cevizi, argan, tatlı badem gibi yağlarla e, masaj yapmak belirli sürelerde yardımcı olabilir. E, hafif tarama, nazik tarama yapma, yapılması önerilir. Bunun haricinde söyleyebileceğim en önemli şeylerden bir tanesi de soğuk başlık uygulaması. Şimdi kemoterapide ilaç yan etkisi olarak gördüğümüzde, gördüğümüz için bunu saçlı deriye kemoterapi esnasında öncesinde hatta bir soğutucu başlık takılarak on beş yirmi beş derece arasına saçlı deriyi soğutup e, buradaki damarlarda daralma sağlayıp e, ilacın metabolitlerinin bu damarlardan az geçmesini sağlayarak yan etkiyi minimuma indirme gibi bir yöntem de vardır. Bunu da yine kemoterapi esnasında kullanabileceğiniz yöntemlerden birisi olarak ekleyebiliriz. Da oral mukozit dediğimiz ağız yaraları da hastaların beslenmesini olumsuz yönde etkileyen faktörlerden bir tanesi. Bunun için neler yapılabilir? Tuzlu suyla ılık gargarayı günün çeşitli saatlerinde önerebiliriz. Hassas yumuşak bir diş fırçasıyla ağız bakımı yapılması önerilir. Bunun haricinde ağız içinde çinko pastilleri lokal olarak bölgede onarıcı etkiye sahip olabilirler. Sprey ve pastil formlarında tercih edilebilir. Bunun yanı sıra yağ çekme yöntemi de kullanılabilir. Yağ çekme dediğimiz yöntem nedir? Sabah aç karnına Hindistan cevizi gibi böyle tadı güzel bir yağı ağza alabilirsiniz bir çorba kaşığı kadar. Bu çorba kaşığı yağı on beş dakika boyunca böyle dil hareketleriyle ağız içinde gezdirebilirsiniz yutmadan. Ve bu on beş dakikanın sonunda gezdirdiğiniz yağı e, yutmamaya gayret edip tüküreceksiniz. Bu yağ çekme yöntemiyle yine ağız içi mukozasını onarmaya yardım edecek yöntemlerden bir tanesidir. B on iki ve propolis e, lokal olarak uygulanabilecek sprey formlarında ya da takviye olarak da kullanılabilir. Yine dediğim gibi kullandıracağımız takviyeleri medikal onkoloğunuzla mutlaka danışmanızı yine öneriyoruz. Bunun haricinde en son olarak söyleyebileceğim şey, eğer ciddi ağız yaraları varsa bizim eczanede hazırladığımız majistral ürünler var. Sukralfat içeren mide şurupları, normalde biz bunu e, mide için, mide ülserleri için kullandırıyoruz. Bu şuruplarla gargara yapmak, hatta bazı e, ciddi aft vakalarında, ciddi mukozit vakalarında da içine anestezik bir madde enjeksiyonu da katarak lidokain gibi bir gargara hazırlayabiliyoruz. Bu da e, mukozanın onarılması için yardımcı olacak e, bir e, reçete diyebiliriz.